Selman radıyallahu anh'tan rivayet eden hadis-i şerifte şöyle buyuruyor. Herhangi bir bayram gecesi, yani kurbana şart değil, 6 rekat Allah rızası için kılarsa. Burada ne okunacağını beyan etmemiş. Allah rızası için 6 rekat. Yani en iyi kısa bildiğiniz, kısa da kılsanız bu büyük bir kolaylık. مَا مِنْ عَبْدٍ يُصَلِّ لَيْلَةَ الْعِيدِ sitte rekat, 6 rekat kılarsa illa şuffi'a fi ehli beyti kullim kad vecebe lehunnar. Hane halkından, kendi aile efradından hepsine cehenneme girmek vacip olmuş. %100 cehenneme girecek. Tabi Müslüman ise tabi. Müslüman ama oğlun cehennemlik, kızın cehennemlik, hanımın cehennemlik veya kadın kılıyor, kocası cehennemlik yani. Öyle şimdi hane halkı deyince illa adamın ibadete kadın şefaat eder erkeğe. Dolayısıyla 6 rekat bayram gecesi Allah rızası için kılan diyor, cehennem vacip olmuş hane halkının hepsine şefaat yetkisi verilir. Bu çok acayip bir şey, çok da kolay bir şey. Bayram gecesinin namazı. Bu çok önemli bir namazdır. 2 rekat kılınıyor. Her rekatta 15 Fatiha. Sure istediğini okuyabilir. Bitirdiği zaman 15 Ayetel Kürsi, 15 Felak, 15 Nas okuyor. Peşinde 15 kere Estağfirullah derse Allah-u Teala o kişinin ismini cennet ashabı arasında kayıtta geçirir. Kendisi için gizli günahları da, aşikar işlediği günahları da bağışlar. Şimdi kendisi için gizli günahlar, aşikar günahlar bağışlanır. Okuduğu her ayete mukabil kendisine bir hac, bir ümre sevabı yazar. Her ayete mukabil. Oh. Kaç ayet var burada, bir hesap yap. Fatiha 7 ayet. Ayetel Kürsi 1 ayet. Felak'la Nas 11 mi biliyorum? 6, 5, 11. Ne oldu şimdi 11? 11 oradan. Ayetel Kürsi 12, 7 daha. 12, 7 daha. 19 mu? 19. Şimdi kaç rekat kılıyor? Yok. Ya kafanızı karıştırdınız. Tamam. Kaçla çarpıyoruz onu? Mübarek. 15'le çarpıyoruz hepsini. 19 ayet. 15 kere okunuyor. 15'ten 19'u çarp. 285 ne ettiyse. Niye hesap ediyoruz bunu? Okuduğu her ayete mukabil. Kaç rekat? 2 rekat. Onu da şimdi bir daha çarp 2'ye. 285 mi ne dedin? Ha. Her ayete mukabil bir hac, bir umre yazar. Kazanmak isteyenlere ne işler var ya? Bu kişi sanki İsmail Aleyhisselam'ın zürriyetinden, Resulullah Efendimiz'in dedelerinden, akrabasından köle düşmüş, 70 köle azat etmiş gibi olur. Bunu kıldığı geceyle o cuma arasında ölürse, şimdi bayram gecesi salıya bağlı, o cumaya kadar diyor işte. Bu da bir acayip bir şey. Ölen de olur ha.
Şimdi beni dinleyenlerden bile ölen olur. Beni de Çin'den Avrupa'sına kadar dinliyor. Ölen olmaz mı? Niye ölmesin? Belki de ben ölürüm. Hiçbir şey belli değil. Bayram gecesi okursa diyor, o cuma arası ölürse şehit olur. Bu da